Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fatma İrem. Kahvaltıyı bugün kendisi hazırladı. Fatma, seni göstereyim mi? Müsait misin?
Beni mi?
Evet.
Gösterebilirsin.
O zaman okey. Neden sen hazırladın kahvaltıyı?
Günaydın. Çünkü kocam bey gelecek. <laughs> Evet.
Ya. Fatma abla gelmiyor mu?
Ha, o da gelecek. Görümcem de gelecek. Belki gelmeyebilir. Tarlaya gidemez bu havada. Ama değişiklik olsun diye gelebilir.
Ben de onu düşündüm. Tayda için gelecekti ama. Seni alacak gidecek kocam.
Hı hı.
Yani normalde şu işlemi kocası gelmemesi haricinde hiçbir şekilde hazırlamaz. Ama patatesi soymuş.
Yapmazdım.
Fatma bayağı çok soymuşsun ya.
Çünkü çok yemek istedi patatesi.
He, iyi, tamam. Şimdi size dışarıyı gösteriyorum. Sanırsın uçaktayız arkadaşlar. Öyle bir sis çöktü. Geceden beri öyle bir yağmur yağıyor ki anlatılmaz yani. Anneannemle şuradan hamur yoğuruyorlar ve bugün 6 gündür buradayım. 5 gündür <laughs> yufka açıyorum resmen. Bugün bir daha yufka açılacak. Ve bugün son Allah'ın izniyle. Artık son olsun da değil mi? Havaya bakın ya. Enteresan şekilde soğuk. Arkadaşlar şimdi eniştem geldi. Fatma'nın adresini yolluyordum buradaki kargoları. Şöyle kargolardan eteklerim geldi. Bunun aynısını hatırlarsanız düğünde giymiştim. Annem çok beğenince anneme verdim. Boyunu kısalttırdım. Bunu kendime sipariş verdim tekrardan. Bunu da annem çok beğendiği için eteğin duruşunu ikinci bir rengini anneme sipariş vermiştim. Şimdi Allah yıktım buraları biraz. Şöyle bizim evde İstanbul'da kullandığımız Dinarsu'nun yatak örtüsü var. Tam da aynı rengi. Anneannem çok beğenince onu buradaki yatağıma sipariş vermiştim. O da gelmiş. Bunu Fatma ile sereyim, size göstereyim. Bu arada hava geceden beri yağıyor. Yani ben uyumaya başlamadan önce yağmur başlamıştı. Hala durduraksız. Hatta şuradan akan su var ya, yola taş getiriyor. Bayağı sıkıntı. Şöyle de yatağı göstereyim. Bence çok tatlı oldu. Tabii bunu bir daha sökeceğiz.
Bunun kremi var mıydı?
Yıkarız. Var var. Her renkli var. Anneannem gördükten sonra sökeriz. Sonra yıkarız artık. Şimdi benim bir arkadaşım demişti ki bunun Afgan olma olasılığı çok yüksek. Karadenizli insanların neden asi, böyle sinirli olduğunu çok iyi anladım demişti. Neden dedim? Çünkü de o kadar çok yağmur yağıyor ki adamların kafası kurumadan bir daha ıslanıyor. Saçlar, kafalar hep nemli kalıyor dedi ve bu insana sinir yapıyor dedi. Baş ağrısı yapıyor dedi. Gerçekten geldiğimiz noktada bunu gösteriyor. Fena yağmur. Islandık. Şimdi yufka açmaya.
Hem de bugün 2 tane açılacak. 2 kişiye birden açılacak. O yüzden mesai uzun arkadaşlar. Süper kahramanınız yufkaya yardıma gidiyordu. Şimdi ellerimden de anlayacağınız üzere şöyle göstereyim. <laughs> Yufka işini bitirdim. Yani ben kendi görevimi bitirdim ve saldım. Bulutlar çok güzel gözüküyor. Yağmur durdu. Bakın ama yağan yağmur asfaltı ne kadar çok çakılı getirmiş, görüyor musunuz? Taşları düşürmüş. Yani geçen sene sel olduğunda da böyle küçük küçük başlamıştı. O yüzden birazcık yağmur tırs tırsta da Karadeniz bölgesine birazcık daha hakim bir iklim olduğu için çok da sorun değil ama belki de bu kadar düşmesinin sebebi geçen seneki selden sonra toprak hala pekişip oturmadığı için de olabilir. Ben de kendimi göstereyim istedim. <laughs> Unlar içerisinde kalmış olsam da bitti. Yufka işi bitti. Bu yufka niçin açıldı? Bir Ramazan'dan önce oluyor. Bir de fındıkta. Fındıkta genelde hani pratik, hemen kahvaltıya işte hemen bahçeye böyle börek çevriliyor. Ben yemeğimi evde yiyeceğim. Üstümü falan değişeceğim. Bir temiz banyo yapayım. <laughs> Ondan sonra akşam yemek yapacağız sizinle. Anneannem daha o makarna börekler, pişen börekleri kesmesi gerekiyor. Daha onun 2 saat daha işi var. Ben de dedim ki sen burada onları yaparken ben akşam yemeğini hazırlarım. Zaten sabah evden çıkarken hemen mutfağı falan toplayıp evi süpürüp çıkmıştık. Akşam yemeğini de ben yapacağım. Anneannemi yormamaya çalışıyorum. Burada ne kadar onun yanında duruyorsam, ne kadar onunla vakit geçirip duasını alıyorsam kendimi her seferinde bir o kadar kârda <laughs> hissediyorum çünkü. Hadi bakalım. Evet, şimdi patlıcanları da soydum. Bir tane patlıcan doğra demişti anneannem. Ben yakıştığı içime büyüklerinden seçtim. İşte bu kabukları sebzelerin, bu tarz şeyleri normalde hani yal olarak biriktirilir, ineğe verilir. Ama bizim köyde hayvancılık birazcık zor çünkü çok dik bizim köyümüz <laughs> biliyorsunuz. O yüzden maalesef ineklere değil ama böyle kovanın içerisine biriktiriyoruz. Bahçeye atıyoruz. Ama bu yakınımızdaki bahçede çünkü sinek falan çöksün de istemiyoruz. Bayağı ileri gidiyoruz. Kendi bahçemizin içerisine döküyoruz bunları. Hayvanlar da yiyor. Böyle tavuklar da bulup yiyor. En azından hani ziyan olmuyor. Toprak kaynıyor gidiyor. Bunları şimdi kaynayan suyun içerisine yıkadım. Atacağım. Bir boy böyle kaynamasını bekleyeceğim. O sırada şu arkadaşı boşaltıp geliyorum. Şimdi fasulyelerim haşlandı. Bir boy zaten rengini koyulaştırması yeterliydi. Bunları şimdi süzdüreceğim. Şöyle birazcık da Patlıcanlar yukarı kalkmıştı. Onlar da şöyle içeride haşlansın. Burada patateslerimi haşlamaya bıraktım. Burada da makarna suyu bıraktım. Şimdi bu arkadaşları süzdürelim artık. Yeter bu kadar. Şimdi iş bitmiş görüntüsü <laughs> arkadaşlar. Bulaşıklarımı yıkadım. Makinemi yerleştirdim. Burada makineye atmadıklarımızı yıkadım. Yemeklerimi yaptım. Patates kavurma. Burada taze fasulye kavurması. Burada da makarna. Şimdi kendime bir tabak makarna. Üstüne de beyaz peynir bayılırım. Balkona çıkacağım. Yemeğimi yiyeceğim. Evdeki işleri bitirdim. Biraz da uykum geldi. Şöyle tutayım da bir dakika <laughs> telefonda ıslanmasın. Yalnız her taraf güneş, burası yağıyor. Sahil kesimi tamamen güneş herhalde. Çünkü bayağı açık duruyor o taraf. Ay anneanneme gideyim bakayım dedim. Yoksa uyuklayacağım ve biliyorsunuz ikindi ile akşam arası uyuklamak insana böyle deli gibi yapıyor. <laughs> Ve hiç böyle bütün gün akşama kadar böyle değişik oluyorum. Yani bilmiyorum, siz de muhakkak öyle oluyorsunuzdur. Zaten hastalık getirir diyor annem. <laughs> O yüzden uyumamak için anneanneme gidip bakayım dedim. Yoruldum ya. Ay kafam. Şimdi anneannemin yanına gittim. Bunlar yıkanmıştı masalar. Üst üste koymam acaba zarar verir mi? Neyse ben bunu yan yana koyayım bir dakika. Anneannem çünkü dikleme böyle düz koy demişti. Tamam. Sonra şuradan bir ses geliyor dedim. Böyle dışarıdan kuş sesi geliyor herhalde. Ama orada yavrular varmış. Beraber bakalım mı? Sandalye de getirdim. Bakın bakın nereye yuva yapmış. Şunun içine yapmış. Görüyor musunuz? Çok enteresan değil mi? <laughs> Allah Allah. <laughs> Korktu galiba. Neyse kapatayım.
Dünya kadar yağmur.
Ya hiç sorma ya. Yağmur bir yağıyor dedem. Sonra saatlerce yol yıkıyor. Anneannemle gece gezmesine çıktık falan diyormuşum. Teyzemin fırınını anlayabileceğimi düşündükleri için teyzemlere gidiyoruz şu an. Gece bu köyde yürümek çok tehlikeli. Vahşi.
Niye?
Kurtlar, domuz, yırtıcı hayvanlar, akrepler, yılanlar.
Sus.
Yok mu anneanne?
Yalan yok ya. Atma ya.
<laughs> Gerçekten yok ya. Bu köyde hiç öyle şeyler yok.
Yok.
Tek ne var? Bir tane kantar böceği var, uçuyor. Hamam böceği gibi arkadaşlar. Onu görünce ben çığlık çığlığa. <laughs> İnşallah görmem. İki kere böyle ölüsünü görmüştüm yolda. O bile böyle insan tüylerini diken diken ediyor. Ha, bir de kurbağa. Kurbağa. Kurbağa önemli bir hayvan. <laughs> Çok korkuyorum gerçekten. Özellikle yağmur yağınca sulak bölgelere geliyor ve bir keresinde anneannemlere gidiyorum. O zaman böyle alttan yol yapılmamıştı. Ben feneri tutuyorum. Hayvan ışığa atlıyor. Meğersem ışığa geliyormuş. Ne kaçabildim ne gidebildim. Orada böyle kalmıştım ve gerçekten çok korkmuştum. Evet arkadaşlar, yorgun savaşçınız <laughs> videonun kapanışını çekmeye geldi. Yalnız montaja başladım videonun kapanışını çekmeden. Yufka açımını bitirdikten sonraki bir çektiğim video var. Ağzım burnum un içerisindeymiş ve ben o videoyu çekerken hiç fark etmemiştim. <laughs> Resmen savaştan çıkmış gibi bir halim varmış gerçekten. Görünce ben de kendi kendime çok güldüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın burada bir tane teyzemiz var bizim. Fadime teyze, Fadime yenge. Can yukarıdan mesaj atıyor. Ona odaklanıyorum. Bayram yaklaşıyor malum. O da yaşlı. Yapan kimsesi yok. Yarın yengemle ben onun evini temizleyeceğiz. Duasını alırız. Anneannem de bizim başımıza durup bize iş yön tarif edecek. Yarın da böyle geçecek. Cuma günü de ablam gelecek. Ablamlarla güzel bir kahvaltı yapmayı düşünüyoruz hep beraber. Aslında yarın gelecekti ablam 15 Temmuz'da. Ama düğün varmış sanırım. Cuma günü geleyim dedi. Bir günde yarış olmasın dedi. O yüzden Cuma günü sabah hep beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. İnşallah hava böyle yağmaz, güzel olur da çocuklar da bol bol eğlenir. Tirebolu'da güzel bir mekan keşfettik. Daha doğrusu İstanbul'da da var o mekandan. Ben daha öncesinde biliyordum. Burada olduğunu yeni keşfettim. Oraya gideceğiz. Yarın da hayrımızı tamamlayalım inşallah. Sonra işte bayram telaşına düşeriz arkadaşlar. Sizlere bayramda çok güzel böyle dolu dolu kalabalık, annem de geliyor. Bir bayram videosu hazırlamak için sabırsızlanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada 15 Temmuz şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Bu video 15 Temmuz'da yayınlanmış olacak, yani yarın.
Gerçekten çok zor bir gündü. Herkesin kendi açısından anlatacak birçok şeyi vardır eminim ki. Benim de öyleydi. İlk öğrendiğimde, ilk duyduğumda, ilk verdiğimiz tepkiler, sokaklar, korkular, endişeler hepimizin de öyledir eminim. Hatta ben doğum çekimine gidiyordum. Rabbim bu ülkeye, bu millete tekrarını göstermesin, inşallah yaşatmasın. Hep birlik içerisinde daima böyle tek yürek, tek el olabilmeyi nasip etsin bize. Ara bozanları da, fitnelere de, fesatçılara da fırsat vermesin. 15 Temmuz şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Allah'a emanet olun.